Sultanımızı tekrar sahneye alalım mı? Ne dersiniz? Dilşah Gücüm.
Ha? İşte Dilşah.
Bugün tam sultan olmuşsun.
Dilşah Sultan kıyafetiyle geldi.
Vallahi tam sultan olmuşsun yani.
Ne kadar güzel bu kaftan, ipek kaftan.
Evet evet, çok şık olmuşsun vallahi.
Şeyler, laleler var, stilize lale motifleri. Şeyler, buralardan bir şeyler, boncuklar, moncuklar. Çok yakışmışsın.
Süper süper.
Teşekkür ederim.
Memnun musun kıyafetlerinden?
Hem de çok.
Lakabından memnun musun?
Evet.
Kim taktı sana lakabı?
Kim olmaz?
Siz.
Canım o benim yavrum.
<laughs>
<laughs> Ama sen de bizi mest ediyorsun yani sesinle, şarkılarınla.
Teşekkür ederim.
Ne var bugün sırada Pınar'cığım?
Vallahi sırada çok sevilen bir türkü var. Acem Kızı.
Oo, harika. Harika. Bu Acem Kızı Kırşehir yöresinden çok popüler bir türküdür. Son yıllarda çok sevilen bir dizideki karakterlerin ölümsüz aşkıyla yeniden gündeme geldi. Sözleri de çok güzeldir. Seni saran oğlan neylesin malı? Yumdukça gözünden döker mercanı. Burnu fındık, ağzı kayfe fincanı. Şeker mi, şerbet mi, bal Acem kızı. Uzun hava var mı?
Var tabii ki.
Var. Ne söylüyorsun?
Ya olmaz mı?
Ne söylüyor?
Olmaz mı yani?
Aha.
Türküden önce aylar oldu hiç haberin gelmiyor adlı uzun havayı okuyacak Dilşah.
Oo, o zaman uzun hava basanağı seni bekliyor Dilşah Sultan. Haydi bakalım.
Buyurunuz efendim. Acem Kızı ve Dilşah.
Aylar oldu hiç Berin gelmiyor. Bu nasıl iş yaradanı seversen? Gurbet seni çok mu sevdi salmıyor, salmıyor. Bir haber et yaradanı seversen. Of of seversen. Aman gurbet seni çok mu sevdi salmıyor, salmıyor. Bir haber et yaradanı seversen. Of of seversen.
Altından bakınca can telef ediyor gül acem kızı. Uğrun uğrun taş altından bakınca can telef ediyor gül acem kızı. Seni seven olan neylesin canın, yumdukça gözünden döker mercanı. Burnu fındık ağzı kayfe fincanı, şeker mi şerbet mi bal acem kızı. Burnu fındık ağzı kayfe fincanı, şeker mi şerbet mi bal acem kızı. Burnu fındık ağzı kayfe fincanı, şeker mi şerbet mi bal acem kızı. Bal acem kızı.
Çok güzeldi.
Dilşah'cığım yani muhteşemsin.
Çok çok güzel.
Uzun havayı muhteşem okuyorsun. Türkülere zaten deneyecek hiçbir şey yok.
Hepsi çok güzeldi. Müthişti.
Batı desen Batı müziklerin çok iyi. Şimdi denememiz artık ilerleyen haftalarda sana yabancı şarkılar söyletmek. Eğer onun da üstesinden gelirsen önünde hiçbir şey duramaz senin.
Onları da söylüyor. Evet.
Çok ciddiyim.
Söyleyecek tabii tabii. Ben hemen Melike'ye dönmek istiyorum.
Maşallah sana.
Seni ağlattı çünkü Melike.
Gerçekten özellikle ekranda ağlamaktan hiç hoşlanmam ama beni ağlatan tek kişi oldun.
Burada kurallar bozuluyor. Ben haftalardır zırıl zırılım.
Hangimiz?
Ama sen bırakmışsındır gidiyordur artık çünkü bir süre sonra öyle olur diye düşünüyorum.
Ben.
Öyle sesler çünkü yani.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Çok güzel. Zaten en sevdiğim türkülerden bir tanesidir Acem Kızı. Bir de erkek ağızlı bir türkü ama niye ben <laughs> bu kadar çok kendimde hissediyorum ve seviyorum onu bilmiyorum. Çok güzel. Sen de olağanüstü güzel yorumladın. Tıpkı Pınar'ın söylediği gibi her türü, her tarzın bu kadar güzel yorumlanır. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Zaten gözyaşlarım konuşuyor benim.
<laughs> Evet.
Ercan da çok duygulandı, öyle hissettim.
Kardeşimizin yorumlamasının haricinde türküyü o kadar güzel anlattı ki.
Evet.
Ve orada sevgilinin diğer sevgiliye olan tasvirini hissederek, duyarak ve tane tane söyleyerek müthiş bir yorum yaptı. Aferin kız sana.
Bravo, yaşasın.
Teşekkür ederim.
Ben de böyle bir şey bekliyordum senden. Ya şöyle bir çok.
Hoppa!
Hoppa, haydi bakalım gidiyoruz. <laughs>
Teşekkür ederiz. Eğer bu gece kalplerinize dokunan Acem Kızı adlı türkü ise 15 yazıp 4133'e kısa mesajla gönderebilirsiniz. Alkışlar Sultan için.